Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kakaolu damla çikolatalı poğaça tarifi vereceğim. Hemen şimdi malzemelerimize geçelim. Öncelikle yoğurma kabımıza 200 mililitrelik su bardağıyla 2 su bardağı su ekleyelim. Yani burada 400 mililitre suyumuz var. 2 tane tüm yumurtamız var. 2 tane tüm yumurtamızı da ekliyorum. Suyumuz yalnız oda ısısında olacak. Arkadaşlar bu poğaçamızın mayasını aktive etmeyeceğiz. Bütün malzemelerin hepsini katın, karıştırın, geçin. Şimdi yumurtamızı, mayamızı şöyle bir çırpalım. Hem çırpalım hem de diğer malzemeleri de eklemeye devam edelim. Eritilmiş oda sıcaklığında 100 gram tereyağımız var. Tereyağımızı da ekledik. Şimdi 100 gram balımız var. Şeker yerine bu poğaçaya arkadaşlar bal ekleyeceğiz. Şeker kullanmayacağız. Balımızı da ekledik. Tekrar yine karıştıralım. Şimdi arkadaşlar burada tam benim 1 kilo unum var. 1 kilo un 5 su bardağına tekabül ediyor. Bu 1 kilo unla ben bunu şimdi yoğurup yoğurmayacağını bilmiyorum. Çünkü ben bu poğaçayı ilk kez yapıyorum. Önce biraz ekleyelim. Şöyle biraz da kenara un ayıralım. Bakalım ne kadar un alacak. 8 gram da tuz ekledim. Bütün malzemelerimi gramajlarıyla, ölçüleriyle birlikte açıklamalar bölümüne yazacağım. Buradan bakabilirsiniz. Hamurumuzu elimizden yoğurmaya başlayalım. Yavaş yavaş şu geride kalan unumuzu da ekleyelim. Bakalım ne kadar unla biz bu hamuru bitireceğiz. Eğer un geriye kalırsa ben onu ölçüp sizlere ne kadar un geri kaldığını söyleyeceğim. Hamurumuzu bayağı bir uzun yoğurdum arkadaşlar. Biraz sert bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Bu poğaçanın hamuru yumuşak olmaması gerek. Geride birazcık unumuz kalmış ama o unu da şimdi hamur matının üzerine poğaçamıza yedireceğiz. Yani pardon, hamurumuza yedireceğiz geri kalan unumuzu. Hamurumuz biraz böyle sert kıvamlı bir hamur olacak. Eğer poğaçamız hamuru yumuşacık olursa poğaçalarımızın şekilleri kalıpta yayılır. Yalnız ben bu poğaçanın 2 katını yapıyorum. Yani normalde bu poğaça 9 kişilikti. Bizim ev halkı bu poğaçayı daha çok istediler. Ben de 18 kişilik yaptım. Bütün unu ekledim arkadaşlar. Gördünüz benim kabıma un kalmadı. Yani o 1 kilo unla ben bu hamuru tamamladım. Şimdi hamurumuzu güzel yoğurarak bir şekil verdikten sonra hamurumuzu iki eşit parçaya bölüyorum.
Bir parçasını kaldıralım. İlk parçayı güzel bir yuvarlak şekil vererek bir kasemize bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Fırçayla şöyle biraz yayalım sıvı yağımızı. Hamurlarımızı bu kaselerin içinde mayalandıracağız. Aslında mayalanmıyor fazla ama yine yani 8 gram maya var. Birazcık hamurun mayası geliyor. Bu poğaça normal poğaçalar gibi kabarmayacak, mayalanmayacak. Az bir hamurun mayası gelmesi gerekiyor. Şimdi böyle güzel kapatıyorum onu, bir poşetle bir kenara alıyorum. Bu hamurları ben yarım saat beklettim. Hamurumuzu şöyle biraz açalım elimizle. Hamurumuzu biraz yassılaştırdım. Şimdi bizim burada 40 gram kakaomuz var. Kakaoya su ekleyeceğiz yemek kaşığından. Ben 6 yemek kaşığı suyla kakaomuzu sulandırdım. Kakaomuz gördüğünüz gibi böyle bayağı koyu bir kıvamlı olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz, sakın sulu olmasın. Hamurumuzun kıvamını bozmayacağız. Çünkü bu hamuru beyaz hamurla kakao hamurunu ikisini birleştirip açacağız. Biri cıvık olursa, biri koyu olursa olmaz. İşte koyu bir kıvamlı şekilde kakaomuzu açtım. Dediğim gibi 6 yemek kaşığı suyla ben açtım kakaoyu. Şimdi bunu iyicene yoğuracağız. Kakaolu hamurumuz bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, kakaolu hamurumuzu kakaoyu iyicene yoğurarak yedirdik ve böyle pürüzsüz bir hamur elde ettik. Şimdi kaseye bir yemek kaşığı sıvı yağ, diğerine yaptığımız gibi bunu da yağlayıp kakaolu hamurumuzu kasemize koyalım. Şimdi alt üst yapalım. Bunların şimdi ikisini bir araya getirip poşetle örtüyorum. Daha önce dediğim gibi hamurlarımızı yarım saat dinlendirmeye, yani mayalanmaya bırakacağız. Zaten kakaolu hamurumuzu yoğurana kadar beyaz hamurumuz bayağı biraz kabarmış. Evet, hamurlarımızı böyle örtelim. Yarım saat bekletelim. Evet, şimdi hamurlarımızı açalım. Mayalanıp mayalanmadıklarına bir bakalım. Yarım saat geçti. Bu kadar. Zaten bu fazla kabarmaz bu hamurumuz. Bu kadar kabaracak arkadaşlar. Şimdi önce beyaz hamuru işlemeye başlayalım. Hamur matımızın üzerine hamurumu alıyorum. Kasemizi güzel temizleyelim, hamur kalmasın. Şöyle bir yuvarlak şekil verelim hamurumuza.
Hamurumuza şöyle bir yuvarlak şekil verdikten sonra şimdi hamuru ikiye bölüyoruz. Önce ikiye bölüyoruz. Sonra bu hamuru 18 eşit parçaya böleceğiz arkadaşlar. Her bir hamurdan 18 tane beze çıkaracağız. Benim bezelerim 47-48 gram arasıydı. Hamurumun tümünü ben tarttım. 1750 gram geldi hamurum. 47-48 gram ağırlığında minik minik bezeler yaptım. Şimdi buradan 17 tane bölüyorum sanırım ben bu hamuru ama büyüklerinden küçüklerini alıp veriyorum. 18 tane küçük küçük beze ayarladım. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Hamurlarımı böyle küçük beze halinde yaptım. Tepsiye aldım. Üzerlerine bir tane bez örtüyorum. Sizler de örtün. Hamurunuzu sakın kurutmayın. Şimdi kakaolu hamurumuzu matımın üstüne aldım. Aynı şekilde bu kakaolu hamura da yapıyoruz. Diğer hamurumuza yaptığımız işlemleri kakaolu hamurumuza da yapacağız. İkiye bölüyorum. Sonra da bu ikiye böldüğüm hamurlarımı 18 parçaya bölüyorum. Diğeri gibi yuvarlak şekiller verip tepsime alıyorum. Hamurlarımızı kurutmayalım. Hamurlarımızı tepsiye aldıktan sonra üzerine bir poşet, bir tane de bez örtelim. Bu hamur kurumaya çok müsaittir. Çünkü zaten koyu kıvamlı bir hamur olduğu için. Şimdi böyle örtüyorum. Buradan teker teker alıp bunları açmaya başlayacağım. Arkadaşlar benim kalıbım 12 kişilik. Lakin benim poğaçalarım 18 kişilik olduğu için ben sufle kalıplarımı da kullanacağım. Eğer muffin kalıbı olmayanlar sufle kalıplarında, çömleklerde, borcam kaselerde de bu poğaçayı yapabilirler. Evet arkadaşlar, burada çeyrek çay bardağı sıvı yağım var. 2 yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Bunu bir çırpıyorum. Kalıplarımı bu yağlı unlu karışımla yağlayacağım. Kek kalıplarınıza da bunu uygulayabilirsiniz. Kek kalıplarınız yapıştırıyorsa eğer böyle yağlarsanız yapışmazmış kekleriniz. Ben de ilk defa deniyorum. Bu benim muffin kalıbım yapıştırıyordu daha önce ama bunu yaptım yapışmadı, bilmiyorum. Kek kalıbına henüz denemedim daha. Şimdi başlıyoruz poğaçalarımızı açmaya. Üzerlerini örtüyorum. Tekrar açtım, sizlere gösterdim. Biraz kabarmışlar. Az da olsa kabarmışlar.
Hamur matımızı unladım. Kakaolu hamurumuzdan başladık açmaya. İlk önce kakaolu hamurumuzdan başlarsanız açmaya sistematik olarak daha sıralama düzgün olur. Merdanemize şöyle uzunlamasına doğru hamurumuzu açıyorum. Ben hamurlarımızı ölçtüm sizler için. Matın ölçüleriyle 12 ile 17 çap arasında açtım. Buradaki daireleri görüyorsunuz. Ona göre bakarak sizler de yapabilirsiniz eğer ölçünüz, cetveliniz falan yoksa. Şimdi önce uzunlamasına açtıktan sonra merdane biraz da genişlemesine doğru açalım. Oda ısısında yumuşamış tereyağımızı hamurumuza sürüyoruz. Yalnız bu tereyağımız bizim 100 gramdır. Ben bunu size göstermeyi unuttum. 100 gram tereyağı kullandık hamurlarımızı üzerine sürmeye. Şimdi bunu hamurumuzu yağladıktan sonra kenara alıyoruz. Şimdi beyaz hamurumuzu aynı şekilde açmaya devam ediyoruz. Yani 12'ye 17. Hamurumuzun önce boyunu uzattıktan sonra merdaneyle biraz da böyle genişliğini açıyoruz. Bunu da 12'ye 17 çapında açtıktan sonra evet arkadaşlar, bunun da açma işlemi bitmiştir. Şimdi hamurlarımızı birleştireceğiz. Şimdi kakaolu hamurla beyaz hamurumuzu üst üste getiriyoruz. Bunları şöyle bir eşitleyelim. Bu hamurumuz üzerini yağlamadan önce bunları bir güzel eşitleyelim arkadaşlar. Şimdi bu hamurun üzerinde yağlayacağız. Yağladıktan sonra ezip eşitleyemeyiz. Çünkü elimize yağ bulaşıyor. Hamur elimize bulaşıyor. Bunu da öyle bir ince bir tabaka halinde yağlıyoruz. Hepsini öyle az ince bir tabaka halinde yağlamamız gerek. 100 gram tereyağını 18 tane poğaçamıza yettirmemiz lazım. Şimdi hamurumuza 2,5 tatlı kaşığı damla çikolata ekledim. Hamurumuzu şöyle 2 tur döndürerek, yani rulo yaptım ve bir kesiciyle aralara böyle birer santim olacak şekilde çizikler atıyorum. Yalnız bu çizikler kesildiğinden emin olun. Yani altına kadar insin ki poğaçamız pişince katları açılsın. Gördüğünüz üzere bu şekilde çizdikten sonra rulo yapıyoruz. Böyle ay şekli veriyoruz. Oradan hafifçe birbirine bir birleştirelim. Çimcik atar gibi. Bu şekilde olacak arkadaşlar.
Şimdi bunu kalıbımıza alıyoruz. İkinci hamuru da göstereceğim. Ondan sonra daha göstermeyeceğim. İki tane örnek yeterlidir. Böyle merdaneyle de yapabilirsiniz. Benim böyle küçük rulo merdanem vardı. Onunla da yani daha kolay oluyor ama böyle merdanesi olmayan bununla da yapabilir. Bunu da 12'ye 17 açtım. Önce kakaoluyu açın. Kakaoluyu yağladıktan sonra, tereyağladıktan sonra bir ince bir tabak halinde yağlayacağız. Tekrar söylüyorum. İsterseniz tereyağınızı önceden 18 parçaya bölün ki tereyağını bütün poğaçalara yettirin. Çok yağlı olmaması gerek. Poğaça öyle bir poğaçadır. Evet, şimdi beyaz hamurumuza sıra geldi. Onu da açıyoruz. Biraz genişletelim. Evet, şimdi beyaz hamurla kakaolu hamurumuzu birleştiriyoruz. Elimizden düzeltelim, eşitleyelim. 2,5 tatlı kaşığı damla çikolata ekleyelim. Şöyle bir tur kapattıktan sonra bir tur da döndürüyoruz poğaçamızı. Şimdi bunu kesiciyle birer santim arayla kesiyoruz. Kesikleri ben saymadım ama kaçtı? 7 mi 8 mi öyle bir şeydi galiba. Ama benimkileri ben kestim ama ben beğenmedim arkadaşlar. Siz de daha güzel kesin. İnşallah daha güzel yaparsınız. Yapıp da bana dönüş yaparsanız, benimki daha güzel oldu derseniz ben çok memnun olurum. Böyle rulo yapıp ay şekli veriyorum. Kalıbımıza yerleştiriyorum. Arkadaşlar şimdi pişirme ayarlarına gelirsek ben 180 derece önceden ısıtılmış fırında 30 dakikada poğaçalarımı pişirdim. Hafif üzerleri kızarmaya başlayınca fırından aldım. 2 tane yumurta sarımıza 2 yemek kaşığı süt ekledim. Güzelce çırptım. Poğaçalarımızın hepsinin üzerine güzel bir şekilde sürdüm. Arkadaşlar bu poğaçalarımız söylediğim gibi 2 katını yaptım ben. Normalde ben bu tarifi aldığım yerde poğaça 9 kişilik poğaçaydı. Şimdi fırına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi poğaçalarımız pişti. İşte biraz yakın göstereyim onları sizlere. Gördüğünüz üzere bu şekilde oldular. Ama güzel oldular. Şekilleri ben pek içime sinmedi. Şekilleri daha güzel yapabilirdim ama bakın işte böyle. İkinci kez yapsam galiba daha güzelini yaparım.
Bakın güzel kızardı ve altları da yapışmadı. O unlu karışım yağ sürmüştüm kalıbımıza. Ondan mı yapışmadı bilmiyorum ama o unlu karışımı ben devamlı yapacağım. Kullanacağım o tekniği. Şimdi içerini bir bölelim bakalım. Gördüğünüz üzere güzel pişti. İçi hamur hamur değil. Yalnız damla çikolataları biraz daha erimesi gerekiyordu. 5 dakika daha tutsaydım fırına, 35 dakikada pişirseydim damla çikolataları birazcık daha erirdi. Ama çikolata bu, sonuçta bir zararı yok. Ama poğaçamız iyi pişmiş, görüyorsunuz. Evet, şimdi de kasedekileri de göstermek istiyorum. Onlar da güzel piştiler ve kaselere yapışmadılar. Onları da görün istiyorum. Arkadaşlar, bana sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.